<clears throat> Çocukların yaşadığı olaylar az e, şeyler değildir. Ciddi acılar <clears throat> ve ızdıraplar çekmişlerdir. Bu çocukların e, terapilere ihtiyacı vardır, rehabilitasyona ihtiyacı vardır. Ciddi bir <clears throat> ilgiyle dinlenilmelerine ihtiyacı vardır. E, ve tabii bunlar e, bunların olması gerekirken e, babanın velayetinde, babanın yanında bunların da olabileceğini düşünmüyoruz. E, bundan dolayı devletin bu çocukları koruma altına alması gerektiğini ve bu konuda e, gerekli işlemlerin yapılmasını biz Kayseri Valiliğinden talep ettik. Cevap olumsuz olursa mahkemeye başvurma gibi bir düşüncemiz var. Çünkü velayet kamu düzenine ilişkindir. <clears throat> Bir çocuğun hayatı, geleceği söz konusudur. Burada kaldı ki iki çocuk vardır. Kamu düzenine ilişkin olan bir konuda eğer olumsuz bir karar çıkması halinde bu konuda biz de dilekçemizi aile mahkemesine vereceğiz. İki gün önce mağdur çocukların babası hakkında ben suç duyurusunda bulunmuştum. Bu konuda üvey anne şiddetini gören çocuklarla ilgili olarak ağır kusuru olduğunu düşünüyorduk. Dün itibariyle beni, bugün itibariyle beni <clears throat> erkek bir şahıs aradı. Çocukların babayı daha çok istediklerini, müvekkiliniz <clears throat> bu babayı şikayet etti ama çocuklara kötülük yapmıyor mu? Dolayısıyla bu şikayeti geri alsın şeklinde bazı ifadeler kullandı. İki gün önce çocukların babasıyla alakalı ağır kusurdan dolayı, bu yaşanan şiddetten, cinsel istismardan dolayı ağır kusurlu olan baba hakkında suç duyurusunda bulunduk. Bulunurken de bir savcı bey bize ne lüzum vardı şeklinde bir ifadede bulundu. Bu da bizi ayrıca <clears throat> rahatsız etti. Acaba bizim suç duyurusunda bulunduğumuz baba ünlü bir siyasetçinin yakını mı veya yerel bir yöneticinin akrabası mı? Aklımıza bu şekilde ihtimaller geldi. Acaba <clears throat> adliye bu konuda işlem yaparken üzerinde bir baskı mı hissediyor şeklinde düşünceler oluştu. Bununla alakalı bizim suç duyurusuna da bulunduğumuz dosyaya bir dilekçe sunduk. Biz savcılıktan bu konuda işlem başlatılmamasının, resen işlem başlatılmamasının sebebini, gerekçesini öğrenmek istedik ve bu konuda bir dilekçe sunduk.